Vietnam'daki Türk şirketi aylık beş yüz bin lira maaşla çalıştıracak personel arıyor ama bulamıyor. İşte beş yüz bin liralık maaşı olan iş için aranan özellikler. I C Holding'in Vietnam'ın Long Thanh Havalimanı ihalesini kazanmasının ardından beş yüz bin lira maaşla personel bulmakta zorlandığı bildirildi. Türk şirket, Vietnam'ın en önemli altyapı projelerinden biri olan Long Thanh Havalimanı'nı ihale etmiş olmasına rağmen, dört yüz milyon V N D, yaklaşık beş yüz bin T L, aylık maaşla personel ihtiyacını karşılamakta zorlanıyor. I C Holding tarafından yapılan açıklamada, Vietnam'da üstlendikleri büyük altyapı projesi için yüklenici temsilcisi, proje yöneticisi, müdür yardımcısı ve yönetici pozisyonlarında en az üç yıl deneyim ve lisans derecesine sahip İngilizce bilen personel arayışlarının devam ettiği belirtildi. Ancak şirketin belirlediği maaş aralığında nitelikli personel bulmakta sıkıntı yaşadığı ifade edildi. I C Holding'in ihtiyaç duyduğu otuz bir pozisyon için personel bulmakta yaşadığı zorluklar, Vietnam'ın önde gelen gazetelerinden Tuoi Tre tarafından da gündeme getirildi. Şirket, personel arayışlarını sürdürürken belirlenen maaş aralığında yerel personel bulunamaması üzerine Long Thanh Uluslararası Havalimanı projesinde yabancı işçi çalıştırılmasına onay verildi. Long Thanh Havalimanı projesi, yirmi beş milyon yolcu kapasiteli bölümünün önümüzdeki yıl faaliyete geçmesi planlanan önemli bir altyapı girişimi olarak dikkat çekiyor. Projenin ilk etabının iki bin yirmi beş yılında tamamlanması bekleniyor.